YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yine bir piyasa analiz videosu çekmek istiyorum. Fiyatlardaki düşüşler kısa sürdü arkadaşlar. Fiyatlar tekrardan yükselmeye başladı. Bu haftaki UKON verilerinde bu çok fazla gözükmemiş ama bizim Maraş bölgesi olaraktan fiyatlar 105 ve 110 arasında seyrederken bu hafta tekrardan 120'ye çıktı. Tosun kesim fiyatı. Diğer yerlerde de buna benzer şeyler olacağını düşünüyorum. UKON yani Ulusal Et Konseyi'nde bu veriler çok gözükmemiş. 204 ile 213 o aralarda tosun. Kuzu da 175 ile 210 arasında arkadaşlar. Ama bu seçimden sonra Allah'ın izniyle tekrardan yükselişler başlayacak ve devam edecek. Seçimlerle alakalı da konuşacak olursak arkadaşlar, seçimlerin birinci turda bitmesini temenni ediyorum ben. Birinci turda bitmezse çok ciddi bir belirsizlik bekliyor piyasaları. Şu an borsa yeni bir kan geleceğini yorumlamış durumda yani. İstanbul borsasının yükselişleri ona bağlı. Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmesiyle birlikte Kılıçdaroğlu'nun kazanabileceğini yorumlamış piyasa. Ne olur ona göre artık önümüzdeki günlere bakacağız. İnşallah kazasız belasız bizler için, vatanımız, milletimiz için kim hayırlıysa o gelsin, o hizmet etsin ülkemize. Yeni kan her zaman iyidir. Uzun süre bir muhtar bile köyde dursa köyü yemeye kalkışıyor. Onun için kimseyi uzun süre tutmamak lazım o mevkide. Çünkü insanı bozacak bir yer. Önemli olan kurumların yönetilmesi. Şu an çok ciddi bir yağmur başladı. Piyasalar tekrardan yükselişe geçti arkadaşlar. Manipülasyonlara piyasalar zaten ben pazar çekimlerinde bunu da görmüştüm. Çok fazla düşüş yaşanmamıştı. Yani kesim fiyatlar düşmesine rağmen o canlı besiye katmalık hayvanlarda pek bir düşüş olmamıştı. Bundan sonra da yani olmayacağını da gösteriyor artık. Bundan sonra yani seçimden sonra daha istikrarlı bir piyasa olmasını düşünüyorum ben, olacağını düşünüyorum. Yani bir anda yükselmek, bir anda düşmek, bu tür şeylerin çok fazla olmayacağını düşünüyorum. Daha istikrarlı, yani yükseliş yönünde ama daha istikrarlı bir şekilde piyasaların gideceğini düşünüyorum. Yani bu şekilde giderse de üreticilerimiz de önünü görür. Et almak isteyen insan da ona göre bir bütçe ayırır. İnşallah et almak isteyen de etini yer, üreten de kazanır. Hepimizin mutlu olduğu günlere inşallah gözlerimizi açarız. Huzur içinde yaşarız.
Bizim amacımız üreticiler olaraktan ben şu an yaylaya çıktım, bak Mera'dayım. Mera'da burada çok ciddi bir, yani alışkın olmayan insan için bu hayat tarzı çok zor gelebilir. Ben neyse tamam seviyorum ama bunun çok ciddi zorlukları da var. Bu işi yapan insan çok çıkmaz. Günümüz dünyasında hele de yani gençler bu işten niye uzaklaşıyor? Bu dağlarda kimse durmak istemez. Şehirde yaşamak ister insanlar, daha rahat bir hayat ister. Onun için bu zorluklara katlanan insanlar da daha iyi kazansın, daha huzurlu bir şekilde hayatını yaşasın. Böyle olduğu zaman sabah bir gün yani bu işi yapacak insan ararız, bulamayız. Böyle bir duruma düşmeyelim. Gerekirse ülkemiz ihraç etsin, ithal edeceğine. İhraç etsin, biz ülkemizin hayvanlarını satalım. Araplar yani çok düzgün ot falan olmayan yerlerde bizim bu ülkemizin toprakları, bitki örtüsü çok renkli olduğu için, çok çeşitli olduğu için hayvanlarımızın eti de çok lezzetli oluyor. Özellikle yani mera sezonunda 6 aylık bir sürede çok ciddi küçük başta, özellikle küçük başta çok ciddi bir ihracat yapılabilir. Arap ülkelerine bu da özellikle yapılabilir. Çok ciddi de ülkemize gelir sağlar. Çok ciddi şekilde de dolar getirisi olur. Dolar demişken seçimden sonra doların çok ciddi, yani en azından 25, 24-25 lirayı göreceğini düşünüyorum. Buna bağlı olaraktan da diğer şeylerin fiyatlarının, et fiyatı olsun, diğer artık yiyecekler olsun, artık başka şeyler olsun, bunların fiyatlarının değişeceğini düşünüyorum. Buna göre yükseleceğini düşünüyorum ben. Buna da hazırlıklı olmakta fayda var. Onun haricinde de bütün her şeyimizi bir şeye yatırmamamız gerekiyor. En azından elimizde hemen nakite çevireceğimiz şeylerin bulunması gerekiyor. Bazen bir şey çok kazandırılır diye ekonomistler falan veya bir hayvancı diyelim ki bunda çok getiri var dediği zaman insanlarımız hemen her şeyini ona yatırmak istiyor. Böyle bir hataya düşmeyin abiler, arkadaşlar. Yani bu hata daha sonrasında hayvanınızın fiyatı yükselmesine rağmen alıcı bulamazsınız. Satmak zorunda kalırsınız. Değerinden az fiyata satmak zorunda kalırsınız. Paniğe girmemek gerekiyor. Paniğe girenler geçtiğimiz günlerde hayvanlarını hemen elinden çıkartmak istediler. Çok ciddi şekilde zarara uğradılar. Sabretmek gerekiyor. Bu işler sabır işi, özellikle de ticaret ve bir şeyler üretiyorsanız sürekli risk alıyorsunuz demektir. Risk alan insanda çok sabırlı olması gerekiyor. Bütün olanları yorumlaması, bu işler nereye gider, nereye varır, bunların hepsini ayrı ayrı düşünüp yorumlaması gerekiyor. Ona göre adımını atması gerekiyor. Diğer türlü bu işten hep zarar edersiniz ve yaptığınız işten de memnun olmazsanız huzursuz olursunuz.
Onun için panik yapmamak gerekiyor, sabretmek gerekiyor. Panik kaybettirir, sabır her zaman için kazandırır. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle. Hayırlısıyla inşallah kazasız belasız bu seçimleri de atlatırız. 5 yıl ülkemize faydalı olacak bir insanı seçeriz. Hiç kimse kimseye kötü davranmasın. Herkes istediğine oyunu versin. İstediği şekilde 5 yılda gelen bir hakkı biz hepimiz kullanabilelim eşit bir şekilde. Hatta yani bu yöneticiler kurumları yönetsin. Bizi niye yönetiyor? Bizi yönetmesinler, kurumları yönetsinler. Ben hiçbir şekilde kendime bir efendi seçmek istemiyorum. Kurumlar yönetsinler, adam akıllı, işi bilen insanlar gelsin işin başına, bu işi yapsın. Çok da zor bir şey değil. Yani çok kolay yapılacak bir şey. Hele bizim Türkiye gibi ülkeyi batırmak çok ciddi bir marifet isteyecek, çok ciddi bir cehalet isteyecek bir şey. Türkiye gibi bir ülkeyi ayaklandırmak için de çok fazla bir şey yapmaya gerek yok. Kanunlar düzensin, insanlar rahat bırakılsın. İnsanlar yaptığı işin önünü görsün, yaptığı işten tekrardan gelir elde etsin. Türkiye gibi bir ülke batması yani çok imkansıza yakın bir ülke. Buna rağmen batırılıyor. Çünkü yiyorlar arkadaşlar. Bizim hakkımızı, hukukumuzu yiyorlar. Kazancımızı çalıyorlar. İnşallah bundan sonra böyle bir şey olmaz. Daha huzurlu bir hayat yaşarız. Allah'a emanet olun.